Be the bodies, I can be the baby, it's you. Baby, it's you. Baby, it's you. Baby, put it on me. Tell me where you want it, tell me where you want. Baby, it's you.
Alors on sort pour oublier tous les problèmes. Alors on danse.
I've been confused as of late. Yeah.
Peter? Otto.
Parker, now I remember you. You're Connor's student. Tells me you're brilliant. He also tells me you're lazy.
How are you? Trying to do better.
Parmak çıtlattığımızda ne olur? Bu parmak çıtlatırken MR çekildiğinde oluşan görüntü. Bu bize gösteriyor ki parmak eklemlerinizin arasında sinoviyal sıvı adında bir sıvı bulunur. Bu sıvının içinde çözünmüş karbondioksit gazı vardır. Parmağınızı çıtlatmak için çektiğinizde basınç değişiminden bu gaz baloncuk halini alır. Ve parmak geri eski yerine giderken bu baloncuk patlar. Böylece bu ses çıkar.
Bugün çok sıkı ve güzel sarıldın, çok huzurlu hissettim kendimi.
Memelerini hissetmek için.
Push that fucking pack off of the porch or break a pound down. Get the scrappy
That on a root man's off. Grip that, fiddle that in a coop man's last. Yo, got the real man.
Yanımda o eş destek, etraf yalan dolu gerçek meşgul. Kafamda too many keşke, dünya bir hammış. Ben anca Cengiz, doldurdum şarap kadehler Gefängnis. Oyna ringo ringo şişeler.
Seninle iyi arasında büyük bir fark var. Benimle
Yabancı sözleri, yalancı gözleri güm güm eder mi?
Şimdi size sırrımı açıklıyorum. Siz şu anda böyle kıllı olduğuma bakmayın. Siz beni bir de Dolunay'da görün.
It's tiring, enough is enough.
I'm covering my ears like a kid. When your words mean nothing, I go la la la.
Şimdi bir orospu çocuklarına bir şey yazmam lazım.
Bilsen şimdi neredeyim, çılgın gecelerdeyim.
Bu arada şu Kazım'ın lakabı.
3-7 Kazım.
Ha. 3-7. Neymiş bunun anlamı?
Ya şimdi Rıza Baba, <clears throat> nasıl söylesek?
Biraz ayıp olacak ama.
Çatlatmayın adamı çocuklar. Merak ettim, neymiş bu?
3 ayda 7 santim Rıza Baba.
Ne?
Yani Kazım bu işlere bu haplarla başlamış, adı da öyle kalmış.
3 ayda 7 santim. Ha, anladım. <laughs> İyi.
Erkeklerin nedensiz ve sebepsiz bir şekilde yaptığı hot, çekici şeyler. 1. Bodyguard. Erkekler koruyucu olduğunda ama böyle kontrol manyağı bir deli olarak değil. Böyle gerçekten güvenliğini önemsediğinde. Mesela gerçekten kalabalık bir ortamdasınız, yürümeye çalışıyorsunuz. Elinizi sımsıkı tutar ve böyle yaklaşıp şey der ya.
Ay bu ne aşkım ya, ilk defa dokunuyorum.
Kollarında. Kim bu gözlerindeki yabancı? Yaralar beni yüreğimde. Hani ben olacaktım yalancı.
And you? What would you do for love?
Cristiano Ronaldo 38 yaşını bitirmek üzere olduğu şu günlerde artık sadece rakipleriyle değil, mutlak doğa kanunlarıyla da mücadele halinde. Yaşlanmayı durdurabilir mi? Elbette hayır. Ama en azından bunu denedi ve biraz da geciktirdi. Tarihin en iyi futbolcuları olarak bahsettiğimiz adamlar onun yaşına geldiğinde çoktan sahneden çekilmişti.
Yani önce tabii çok üzgünüz, istiyorduk, çok fazlasıyla istiyorduk. Bir üst tura geçmek ve finali oynamak çok istiyorduk.
Üstüm kar gene, küstüm mahalleme. Ben yokmuşum gibi saydınız kaç kere ah.
Siktirtme belanı şimdi.
Senin vicdanını sikeyim diyorum.
Abi sikeceğim söyle. Abi sen bir siktir git. Lan sikeceğim çiçeğini şimdi. Götüne sok. Yarrağımın anteni. La oğlum siktir et la, konuşmazsa konuşmasın, çok da sikimdeydi amına.
Haklıyım tabii lan yavşak.
Bir daha yaparsan dalağını sikerim seni. Ebenin ama oldu.
Bekar erkek yerine evli erkek tercihi.
Para parayı, karı karıyı çeker diye boşuna dememişler. Bir kadın tarafından tercih edilmiş bir erkek her zaman diğer kadınlarda ilgi ve merak uyandıracaktır. Çünkü kadınlar rekabetçidir. Sorun bekarlarla alakalı, o bekarlar toksik ve saplantılı, kızlar dertsiz masa örtüsü istiyorlar artık. Evli erkekler de beklentilerini karşılamaya daha uygun.
Kadınların piç olanı sevme dürtüselliğinin bir sonucu. Erkeklerin çok iyi bildiği sevgili yapınca kısmetin tavan yapması da bu dürtüselliğin sonucu. Bir de bu dürtüselliğe dişil enerjinin yüksek olması falan diye kılıflarda uyduruyorlar ya. Nasıl bir çağa düştüysek artık flörtmüş, ilişkiymiş, evlilikmiş dünyanın en mantıksız eylemi oldu.
Orospuluktur.
Arazi kulağımda sayısız cevapsız çınlama. Biri benim mi anıyor, seviyorum sanıyor. Köprüleri yakalı, kaldırıp kenara atılı, yüzünü unutalı uzun zaman oluyor.
Bana dedi ki o yemeğe gelmezse ben de gelmem. Dedim nasıl yani abi, şaka mı yapıyorsun? Sonuçta biz bunu çok daha öncesinden konuştuk, planladık.
Defans arkasına kaç.
Ne?
Evet, çok öncesinden şey yaptınız aynen.
Neyse yani gelmemesine o kadar şok oldum ki tüm planlarım suya düştü.
Dikkat et, dikkat et.
I know now, when all is done, there is nothing to say. And if you're done with embarrassing me. Benimki geliyor, o da biliyor, kalbimi yerden yere vuruyor.
Bak notunu al. Sevginin kökü sevmek ama sevdanın kökü yok. Sevdanın kökü neden yok? Bak. Farkını şöyle anlatayım kendimce. Sevmek her şeye yapılır. Aynaya baktığında yüzünü sevebilirsin. Saçını sevebilirsin. Giydiğin bir hırkayı, yerde giden bir böceği, kenarda duran bir köpeği de sevebilirsin. Ama sevda sadece tek bir kişiye yapılır. O da yürektekine. Sevgi herkese verilir. Sevda sadece tek bir kişiye verilir.
Whether they like it or not, I wanna show you off. I wanna show you off. I wanna brag about it. I wanna tie.
I just wanna be your sweetheart. Fucking come here, give me your heart. A little context if you care to listen. I find myself in a shit position. The man that I love sat me down last night and he told me that it's over. Done.
For one moment that it's true. You wanna F-F-R-E-A-K.
You know the ones who said I'd never find someone like you.
Little context if you care to listen. I find myself in a shit position. The man that I love sat me down last night and he told me that it's over. Done decision. And I don't wanna feel how my heart is ripping. In fact, I don't wanna feel, so I stick to sipping. And I'm out on the town with a simple mission. In my little